Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok farklı iki moda göz atacağız. Bu modlardan ilki şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar at modu. <laughs> Ya abi ben böyle oyunda hayvan gördüğüm zaman niye böyle tribe giriyorum ya? Terbiyesiz, ne yapıyorsun ya? Neyse arkadaşlar. <laughs> İki farklı moda göz atacağız. Bu modlar öncelikle arkadaşlar Survival serinizde çokça işinize yarayacak modlar. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Görmüş olduğunuz gibi ilk modumuz Chest modu ve burada altından, demirden, bakırdan, gümüşten ve aynı zamanda arkadaşlar diamond'dan, hatta kristalden bile chest yapabiliyorsunuz. Bu chestler ne işe yarıyor arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle göstereceğim sizlere. Daha fazla slot alabiliyor. Yani diamond mantık olarak arkadaşlar en güçlü, en çok yer alanına sahip bir chest arkadaşlar. Aynı zamanda kristal de var. O da en üstü. Şimdi bu modlarla birlikte oğlum at kafası ne yapıyorsunuz lan siz? Terbiyesiz herifler. <laughs> Abi ödüm koptu ya, gözünü seveyim. Oğlum bir çekilir misiniz ya? Mod tanıtıyorum oğlum burada ya. Ya abicim şşt, alo, şu tayı al da git ya. Terbiyesiz. Bu arada arkadaşlar tay demişken aklıma geldi. Ben bugün tıraş oldum. Ne alakaysa. <laughs> Evet, saçları kestirdim, sakalları kırptırdım arkadaşlar. Neyse şimdi e, bu modları hemen şöyle ekstra olarak bilgi vermem gerekirse taklacılar. Bu arada sizlere bir spoiler vereyim. Çok güzel kendime ait bir mod paketi hazırlıyorum. Bu aralar bu modlara takmış durumdayım. O yüzden arkadaşlar çok deli bir seri gelecek. Beklemede kalın. Şimdi taklacılar şöyle yapacağız. Hmm, hemen şöyle bakalım. Şimdi bu altınsa arkadaşlar bu elimizdeki görmüş olduğunuz gibi upgrade kitleri var ve Diamond'a çevirebiliyorum. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. E, bakırı demire çevirebiliyorum. Evet. Demiri de arkadaşlar altını çeviriyorum falan filan. Hatta altından direkt Diamond'a çevirebiliyorum. Gerçekten çok kullanışlı bir mod arkadaşlar bu. Hatta şu şekilde de yapabiliyorsunuz. Şuradan ben bir tane chest alacağım. Öncelikle e, sıralamayı tutturmanız gerekiyor. Yani direkt bunu mesela atıyorum Diamond'a çeviremiyoruz arkadaşlar. Yani bölüm bölüm, yani upgrade ede ede ilerleyebiliyoruz. Tabii ki bu da bize Survival serimizde çok fazlasıyla olanak sağlıyor arkadaşlar. Bunları nasıl craft ediyorsunuz? Onları da göstereyim ben sizlere. Hemen şöyle crafting table. Abi şöyle yaptık, tamam mı? Buradan Iron diyelim. Iron chest yapalım bakalım arkadaşlar. Bu arada e, diğer modumuzdan öyle ufaktan bir şey oldu arkadaşlar. Burada spoiler oldu. Çaktırmayın. Birazdan ona da göz atacağız. Şimdi şöyle yaptık arkadaşlar. Şu kısmı çevirdik. Ne oldu? Görmüş olduğunuz gibi bir tane Iron chest'imiz oldu. Ve bu şekilde arkadaşlar Iron chest'imizde çok daha fazla yer alabilen sandıklara sahip oluyoruz. Kesinlikle çok güzel. Özellikle ben Diamond'la Kristal Chest'i çok beğendim ve çokça işinize yarayacağını düşünüyorum. En güzeli arkadaşlar bir nokta on bir nokta ikide, yani en son sürümde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şu anki benim kullandığım sürümde aynı arkadaşlar. O zaman diğer modumuza geçiyoruz taklitçiler, yani Furnace. Hemen şöyle bakıyorum. Arkadaşlar burada aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi farklı ocaklar, fırınlar var. Hemen şunları ben çıkartacağım buradan ve oğlum oha altmış dört tane alma ya. Gözünü seveyim. Dur bakalım be. Çok ilginç fırınlar var arkadaşlar. Hatta Nether taşından fırın var. İlginç. Yalnız bu ikisi aynı mod gibi gelebilir size. Farklı farklı iki mod arkadaşlar. Yani iki modu kurmak zorundasınız. Bu ikisini oynamak istiyorsanız ikisini de ben videonun açıklama kısmında arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Oradan dilediğiniz gibi indirip oynayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradan hemen şöyle bir kömür alacağım. Bunlar ne işe yarıyor? Onu da hemen sizlere göstermek istiyorum. Şimdi şuraya ben biraz e, kömür atayım arkadaşlar. Bunu da atalım. Görüyorsunuz kömür hazneleri çok daha yüksek. Özellikle altının. Diamond'ınki daha da yüksek arkadaşlar. Ve bu sadece bununla sınırlı değil. Birazdan çok deli bir olay göstereceğim sizlere. Hadi bakalım. Şimdi şunu da yapıştır kardeş. Tamam oğlum, bunları niye atıyorsun terbiyesiz ya. Şimdi arkadaşlar bunu hiç denemedim. Bunu bu bölümde sizlerle birlikte deneyerek bulacağım. Bunda herhangi bir kömür haznesi yok. Yani Nether taşından oluşan fırında arkadaşlar. Çok ilginç. Hemen şöyle bakacağım. Yani tahminlerimde yanılmıyorsam arkadaşlar o herhalde Nether'da hiçbir şey kullanmadan çalışabilen bir fırın. Eğer düşündüğüm doğruysa bu muhteşem bir şey arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Pişirme hızına bir bakalım taklacılar. Şu an demir şeyde fırında pişiriyorum. Oba! Abi bayağı hızlı. Sıkıntı yok. Arkadaşlar ben hemen şöyle yağmuru kapatacağım. Çok fazla yağmur yağmasını istemiyoruz. Abi şöyle yapalım.
Arkadaşlar altın fırın çok daha hızlı bir şekilde pişiriyor. Ve kömür haznesi de çok fazla. Kesinlikle arkadaşlar Survival'da çok fazlasıyla işinize yarayacak bu iki mod arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Deli bir like atın abi. Güzel bir mod buldum size bu sefer. Evet, Diamond çok daha hızlı pişiriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve çat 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 olaya giriyoruz. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar diğerine. Bu ne kadar hızlı pişiriyor. Şöyle dört tane slotu var. Abi iki iki aynı anda pişirebiliyoruz. Çok güzel ya. Görüyorsunuz değil mi taklitçiler? Fena değil. Yalnız bunu şimdi birazdan sizlerle birlikte bir tane Nether portalı yapacağım ve Nether'a gidip bunu orada test edeceğim taklitçiler. At kafası arkadaşlar. Şöyle yapayım. Yalnız <laughs> Weather Clear'ı gördünüz değil mi? Yanlış yazmışım. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar çok güzel değil mi yalnız ya? Abi ne kadar hızlı pişiriyor. Bir daha deneyeceğim ya. Oha ya. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Abi bu mod mükemmel. Kesinlikle mükemmel ya. Abi çok güzel ya. Çok hızlı pişiriyor arkadaşlar. Abi şuraya bakar mısınız ya? Bayağı güzel. Şimdi taklitçiler o zaman ne yapıyoruz? Portal yapıp Nether'a gidiyoruz. Neydi abi o ya? Şeyin ismi neydi? Bloğun ismi neydi? Bak unuttum yine ya. Selim de Obsidian. Selim de yaşlanıyor mu ya? Gerçi saçları sakalları kestim. Alırım bir saatler olsun mesajınızı arkadaşlar. Yani biraz böyle bilmiyorum, Instagram'da paylaştım. Taklitçiler orada. Abi bayağı gençleşmişsin. Üzerimizde çelik yelek yok abi, ateş etme bize falan demişler. Gaza geldim ya. <laughs> Neyse ya, tamam sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar Nether'a gidiyoruz. Hemen şöyle full int alalım şuradan. Yapıştıralım. Dur bakalım ya. Abi ben Nether'a kaçar ya. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. İlginç. Şimdi eğer düşündüğüm doğruysa arkadaşlar, geldik asıl olaya. Harbiden geldik asıl olaya arkadaşlar. Ne oluyor lan? Oğlum az önce... Oha! Portalı yakmayız değil mi? Sıkıntı. Arkadaşlar asıl olayımıza geldik. Yalnız kalenin tam orada doğduk ha. Bu acaba Nether'da kendiliğinden mi çalışıyor? Çok merak ettim.
Ee, niye çalışmıyorsun oğlum? Abi çok ilginç. Oğlum bunu şöyle lava falan mı koyuyoruz? Ne oluyor anlamadım ki. Aa bir dakika lan. Ha bir dakika. Nether taşından mı çalışacak diyeceğim ama yo, onda da çalışmıyor. Bir saniye. Yani koyacak bir yer yok ki kardeş. Abi bu nasıl çalışıyor şimdi? Harbiden geldik sorunsala. Aa bir dakika lan, Flint'le çalışıyor olmasın bu? Oha. Lan bir dakika dur. Aa! Arkadaşlar Flint'le çalışıyor lan bu. Abi çok iyi yalnız. Ha bunun Nether'la bir alakası yok oğlum. Ben de tribe girdim ya. Şöyle bir bakalım. Sadece yemek mi pişiriyor kardeş bu? Tamam, çalıştırmayı başardık. Şöyle yapsam. Çok mu yavaş yapıyor acaba? Yok abi, bence bu sadece yemek pişiriyor ha. Aa bir dakika bir dakika çalışıyor. Yalnız arkadaşlar çok yavaş. Bunu bence yemek pişirmek için kullanıyorlar abi. Oha bir dakika dur. Her tarafı yakacağız. E arkadaşlar tamam, anladım abi, olayı çözdüm. <laughs> Biz boşuna tribe girmişiz ya. <laughs> Evet. Lan dedim acaba, ama arkadaşlar mantıklı değil mi ya? Yani şöyle yapsam abi çok güzel görünüyor yalnız. <laughs> Arkadaşlar harika görünüyor ya. Hemen şuraya birkaç et atalım abi. Raw diyelim. Ee, acaba hepsini aynı hızda mı pişiriyor? Görmek istiyorum. Hemen şöyle yapalım. Abi yavaş pişiriyor ama e, yine de hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Gerçi bunu hızlandırmanın bir yolu var mı? Onu da bilmiyorum. Muhtemelen yoktur arkadaşlar. Bu biraz daha böyle görüntü ağırlıklı güzel bir mod olmuş. Arkadaşlar bu iki modu da dediğim gibi e, videonun açıklama kısmında sizlerle birlikte paylaşacağım. Kesinlikle çok işinize yarayacak bir mod olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu iki modun e, birbirinden farklı modlar bu arada arkadaşlar. Dediğim gibi iki farklı modu indiriyorsunuz. Yani chest modunu istiyorsanız chest modunu, aynı zamanda fırın modunu da istiyorsanız arkadaşlar, bu diamond'tı, elmastı, işte bilmem neydi. Diamond'la elmas aynı abi. Altın falan işte, neyse ya, tamam. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi ikisi de çok kullanışlı. Kesinlikle oynamanızı, indirip kurmanızı tavsiye ediyorum. En son sürümde de çalışıyor. Selim Dede'den bugünlük bu kadar taklacılar. Dediğim gibi çok güzel bir spoiler vereyim size. Bu aralar modlara takmış durumdayım. Kendi mod paketimi oluşturup Ciddi anlamda arkadaşlar daha önce görmediğiniz bir olay yapacağız. Ben tek başıma, yani Sinan'la birlikte oynayacağız gerçi ama tek başıma arkadaşlar bütün modları kullanabilir halde olacağım. Yani benden farklı bir oynanış stili göreceksiniz. Çok deli çalışıyorum. Çalışmalarımın yanı sıra da arkadaşlar sizlerle böyle ufaktan paylaşıyorum taklacılar. Hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Taklaya gelmeyin.